Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Pet Salon Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani arkadaşlar pet kuaförü kurmaya devam ediyoruz. Ve yanımda Miraç var.
Abi biliyorsun değil mi?
Merhaba de Miraç.
Pardon. Merhaba arkadaşlar, yine bir videoda karşınızdayım. Evet, bu sırada hemen bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar çok gereksiz olsa da abi sanki ikinci banyoyla ikinci banyoyu almıştık ya. İkinci banyo insanların banyosuna benzemiyor mu?
Bilmem.
Benziyor abi, içinde girsene. Roblox karakteri sığıyorsa
Uy.
çıkıyor, sığıyor zaten.
Evet arkadaşlar, şuradan son banyomuzu da şuraya koyalım.
Sığıyor ama ya söyleyemedim ya.
Daha sonra şimdi 6, 8, 10.
Üçüncü kata para biriktir.
Şimdi 10 tane de arkadaşlar şey koyacağız. Neydi onun adı? Şunlardan arkadaşlar durun göstereyim.
Evet, adı onlardan.
Şunlardan. Unuttum ben adını. Gel zebra.
Arkadaşlar doğruyu duymadık demeyin. Adı onlardan.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Oradan onları koyacağız.
Otur.
Abi hep bitiriş geliyor aklıma ya.
Gel köpüş. Köpüş koş. İşim var. Aslan geldi.
Köpüş.
Uy.
Aslan.
Şöyle hadi.
Aslandan lahana olur mu?
Aslan. Koş koş koş. Koş yavrum.
Koş babana.
Otur. Kediş koş. Otur. Sen de banyonu yap. Gel bakayım.
Aferin tatlı kedi.
Sizi bekletiyorum hanımefendi, kusura bakmayın. Gelin. Yani hanımefendim, beyefendi. Uhu.
Daha onu bile bilmeyen çocuk.
Yok abi, bir sürü karışık geldiler.
Anladım.
Buyurun buyurun siz. Ay ben niye salona ışınlandım? Yeah. Şimdi salonuma ışınlanayım. İkinci kata da ışınlanayım.
Üçüncü kata da ışınlanayım diyebilirsin. Ben üçüncü kata açacağım inşallah. Allah izin verirse.
10.000 biriktirdim. 10.000 biriktirdim.
Bir kaplan koş. Koş koş. Sen banyonu yap. Otur.
Kaplan.
Koş. Koş. Aferin.
Bizim birinci yerde o kadar yer var ki.
Koş kedi.
Müşteri koşa koşa geliyor. Abi sana doğru geliyorum. Neredesin abi? Ya karşı komşuyuz ya. Hep unutuyorum ya.
Koşun.
Karşı komşum. Canım komşu.
Hoş geldin komşu.
Komşu.
Koş. Abi sen bir benim.
Aslan.
Abi ikinci kata bak.
Bakacağım.
Gel gel.
Vallahi hapşurdum ya. Şaka yapmıştım ama gerçekten hapşurdum.
Koş. Sen yakan. Sen gel.
Keşke sana yardım edebilsem. Burada kaç tane aslan var? Uslu uslu da oturuyorlar vallahi.
Nasıl?
Baksana.
<laughs> Abi ben hemen geliyorum.
Uslu uslu oturuyor.
Ben bir şopa uğrayayım şuradan.
Öbürler de oturuyor. Abi yıkıyorlar aslında, dur. Bak uslu uslu oturuyor, yıkamıyorlar. Burada bak. Burada bak uslu uslu oturuyor bak. Bak. Bak tatlışı. Tatlı aslan, güzel aslan. Görmüyor musun aslanı?
Gördüm. Yıkıyorum. Gel gel gel. Koş. Neredesin? Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle hemen yıkan yıkan yıkan.
Abi. Yıka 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 hayvanları.
Ye.
Yıka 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 hayvanları.
Yıka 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 petleri.
Abi petle hayvan aynı işte ya. Bak abi pet deyince aklıma ben küçükken pet deyince ben ne sanıyordum söyleyeyim mi pete?
Ne?
Pet şişe.
Ana.
Annem bana İngilizce dersinde bize peti öğretiyorlardı. Ben öğretmen dedim ki öğretmen ben biliyorum adı o pet şişe dedi. <laughs>
<laughs>
Dünyanın en saçma şeyiydi ama. Girdiler.
Neyse boş ver. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü kişiler. Huhu. Komşu.
Kayı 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 kayı.
Komşu. Ne haber?
Pet Story hayvanları. Pet Story hayvanları. Evet, Pet Story reklamını yaptık değil mi?
Galiba.
Evet, öyle oldu. Neyse. İsteyen girsin, bize ne yani?
Annem. Bu arada arkadaşlar Miraç adına özür dilerim. Bize ne, bize ne yani dediği için.
Evet, akın akın gidiyorlardı bizimkiler. Biz burada bekliyoruz hayvanları.
Evet şöyle. Huhu.
Bizim hayvanlar gelir yıkanırlar.
Yay.
Hepsi tanıdıktır. Abilerin, ablaların.
Shop.
Bizimkiler hep yıkanır. Of of terledim derler. Ama biz anlamayız. Onlar terlemesin diye her şeyi yaparız. Bizimkilerin hayvanları herkesin göz bebeği. Çünkü onlar çok tatlıdır. Aslan, kaplan, jaguar, panter, çita, mita. Hepsi var burada. Nasıl?
İyi beste. Gel buraya.
Özellikle yaparız biz. Eyvallah. Kaç lira verdin? 10.000 mi?
10.000 lira mı verdi?
Üçüncü katı açmam için tam 3000 kaldı.
İyi.
1, 2, 3, 4.
Aç.
Hadi ya. Çıksın hadi şimdi. Dın, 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 dın. Açılışımızı yaptık. Açıldı artık.
Ve ben de bir tane daha malzeme aldım.
Hadi bakalım. Ne? Pepe sen mi geldin oğlum?
Ana biri geldi. Ara inan.
Belki takipçindir.
Yok takipçi mi bilmiyorum.
Bilmem.
Abi yazıyorsa takipçidir abi yani. Her bir de işte selam gönderelim. Değil mi? Abi.
Efendim.
Alo.
Efendim.
Ha, korktun sandım. Selamünaleyküm demedin ya. İnsan bir selamünaleyküm der.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.